Merhabalar, ben İnci Say. Bugün sizlere Konya Büyükşehir Basketbol Takımı'ndan bahsedeceğim. Konya Büyükşehir Basketbol Takımı sadece bir takım değil, Anadolu'nun parkelere yansıyan kararlılığı, genç yüreklerin umudu ve bir şehrin ortak gururu. 2024-25 sezonunda Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'nde mücadele eden takım zorlu bir sezonun ardından 9. sırada yer alarak play-in aşamasına kalmayı başardı. Burada Harem Spor'u mağlup ederek çeyrek finale uzandı. Şimdi iLab karşısında yalnızca skorla değil, inancıyla da mücadele ediyor. Bir takımın sahadaki başarısı arka plandaki sağlam yapının da bir yansıması aslında. Konya Büyükşehir'in bu yolculuğunda Medicana Sağlık Grubu gibi stratejik ortaklıklar yalnızca bir sponsorluk değil, bir vizyon birlikteliği taşıyor. Sadece A takımın değil, altyapıdaki genç sporcuların da sağlık desteğini üstlenerek kulübün geleceğine can veriyor Medicana. Sağlık sponsorluklarına ek olarak ana sponsorları da Beysu. Kulübün pazarlama stratejileri ise yalnızca bir tabela değeri veya bir maç sonucu etrafında şekillenmiyor. Bir marka inşası söz konusu. Her paylaşım bir anlam taşıyor. Her forma bir aidiyet duygusuyla giyiliyor. Aynı zamanda dijital bir pazarlama kulübün yükselen bir cephesi. Röportajlar, antrenman görüntüleri ve taraftar etkileşimleri kampanyalara, kulüp sosyal medya platformlarına sadece takip edilen değil, bir duygusal bağ kurulan bir figüre dönüşüyor aslında. Sponsor içerikleri de yalnızca reklam değil, hikaye odaklı paylaşımlarla izleyiciyi içine çeken anlatıcılara dönüşüyor. Aynı zamanda maç öncesi dağıtılan oyuncu afişleriyle de sporculara hakimiyet duygusu arttırılıp maskotlarıyla da izleyiciyi maça daha çok çekmeyi başarıyorlar. Takımın sosyal medyadaki görünürlüğünü gün geçtikçe arttırıyor. Parkenin Kartalları sadece bir slogan olarak kalmıyor. Parkelere kazınmış bir kimlik haline geliyor. Bu kimliğin sınırlarını ise yabancı oyuncular genişletiyorlar. Kendi ülkelerinde edindikleri takipçilerle kulübün aslında sesini uluslararası bir yankıya dönüştürüyorlar. Her bir paylaşım farklı bir coğrafyada basketbola ve Konya'ya duyulan ilgiyi arttırıyor. Konya Büyükşehir Basketbol Takımı Anadolu'nun aslında kalbinden çıkan bir vizyon, bir emeğin, bir umudun aslında adı artık. Yalnızca bir parkede değil, şehirle, gençlikle ve dijitalle dünyaya kurduğu bağ da büyüyor. Bu hikaye bir takımın ötesinde bir şehrin yeniden yazdığı spor destanı aslında ve daha da yazılacak çok fazla satır var. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.